Sevgili çocuklar, Boncuk Masal TV'ye hoş geldiniz. Birazdan başlayacak olan masalımızın adı Sosyete Kediler, 7 Japonya Kedi Festivali. Hazır mısınız? Masalımız başlıyor. Villada bir sabah daha. Kontes Carmen, sabah çayını pembe porselen fincanında yudumlarken gazeteyi açtı ve bir başlık dikkatini çekti. Japonya'da Kedi Festivali başladı. Onur konukları aranıyor. Tam o sırada Lord Leo, pofuduk terlikleriyle salona geldi. Günaydın, çayım nerede Carmen? Unut çayı Leo. Japonya bizi çağırıyor. Hem orada kedi festivali varmış. Lord Leo'nun bıyıkları heyecandan titredi. Samuraylar, ninja ve sumo güreşçileri, sushi ve biz. Hazırım. Havaalanına giderek uçaklarına bindiler. Uçakta matcha çayı içtiler, Japonca birkaç kelime öğrendiler. Arigato, teşekkürler. Neko, kedi. Oishi, lezzetli. Ve nihayet Japonya'ya vardılar. Tokyo Havaalanı'nda onları minik Japon kedileri karşıladı. Üzerlerinde geleneksel kimono benzeri minik giysiler vardı. Herkes "Nia" diye sevinçle bağırdı. Nia Japonca miyav demek. Kontes Carmen ninja kıyafetini, Lord Leo samuray kıyafetini giymişti. İlk durakları antik bir kedi tapınağıydı. Tapınağın içinde geçmişin ünlü kedi ninja, samuray ve sumo güreşçisi heykelleri vardı. Bu heykelleri dikkatle incelediler. Leo samuray heykeline bakarak ne kadar da bana benziyor. Çok asil, dedi. Samuraylar gibi sıçrarken kuyruğunu arkadaki gonga çarptı. Gong. Carmen kahkahasını tutamadı. Seninle gezmek hiç sıkıcı olmuyor Leo. Kontes Carmen ninja kıyafeti, Lord Leo samuray kıyafetiyle meşhur Japon restoranına öğle yemeğine geldiler. Gelen dev sushi tabakları karşısında Carmen'in de, Lord Leo'nun da gözleri parladı. Renkli Kaliforniya rollar, pırıl pırıl nigiriler ve özenle hazırlanmış sashimiler, masayı adeta bir sanat galerisine çevirmişti. Carmen, favorisi olan avokadolu somon sushi'ye uzandı. İlk lokmayı ağza attığında gözleri kendiliğinden kısıldı. Hafif bir tebessümle keyfini çıkardı. Bu harika, diye mırıldandı. Lord Leo ise kocaman bir parça wasabi'yi tek lokmada yuttu. Yüzündeki ifade saniyeler içinde şaşkınlıktan dehşete dönüştü. Ah! Bu çok acı. Ağzım yanıyor. Bu nasıl bir şey, diye bağırdı, sesi restorantın sakin atmosferinde yankılandı. Gözleri sulanmaya başlamıştı bile. Carmen kahkahalara boğulurken bir yandan da ona acımadan edemiyordu.
Japon garsonlar, gülen yüzlerle hemen yanına yaklaşıp art arda sular uzattılar. Wasabi hızlı tanışır ama çabuk unutur. Akşam üzeri bir sakura bahçesine gittiler. Pembe çiçekler yavaşça düşerken bir Japon kedi grubu keman çalıyordu. Festival başlamıştı. Maskeler, ışıklar, dans eden kediler. Kontes Carmen'e pembe çiçekli bir taç, Lord Leo'ya ise samuray yelpazesi verildi. Sahneden Japonca şöyle duyuruldu: Bugünkü onur konuklarımız, kedi zarafetinin sembolleri. Kontes Carmen ve Lord Leo. Tüm kalabalık, "Nia" diye alkışladı. Sonra sahnedeki ring alanına iki sumo güreşçisi çıktı, hararetli bir şekilde güreşmeye, birbirlerini itmeye başladılar. Lord Leo ve Kontes Carmen en çok güreşçilerin kıyafetlerini beğendi. Carmen fısıldadı: Leo, dünya büyük ama dostluk daha büyük. Japon dostlarımızı çok sevdik. Burası çok eğlenceli, her yeni ülke yeni bir macera. Artık eve dönme zamanı. Ertesi sabah uçakla eve dönerken, bavulları sakura çayı, kedi çubukları, minik Japon yelpazeleriyle doluydu. Villaya vardıklarında yine o meşhur havuz başına geçtiler. Carmen, bir sonraki durak neresi Leo? Leo, belki de tropik bir ada. Sürpriz olsun. Evet sevgili çocuklar, masalımız burada sona erdi. Ama üzülmeyin. Eğer masalımızı sevdiyseniz, kanalımızda daha nice güzel masallar sizleri bekliyor. Kanalımıza abone olup onları da dinlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman mutlu kalın.